누구지?
Harbi kimdi lan o? Evet. The Coma 2 Vicious Sisters 13. bölümüne hoş geldiniz. Hemen oyuna geçelim. Bugün bitsin bu oyun artık. Yani bugün bitsin. Gene bir 8-9 bölüm yapacağım da. Şimdi önceki yerlerde kaldığımız video linkini atarım. Oradan izlersiniz izlemediyseniz. Ya da unuttuysanız falan. Öyle diyorum da ben kendim unuttum nereye gideceğimi. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Şuraya. Buralar küçük değil miydi ya? Neyse hadi. Allah'ın kitabını seversen öldüreceğim seni bir gün bak. Aha. O neydi öyle? Dolaşırken dikkat etsem iyi olur. Burada kırılmış. Aa dur, kırılmamış mı? Te Allah'ım yarabbim, şuradan gidelim. Tek amacım şifa şey değil. Ayrıyetten tütsü de arıyoruz. Abi sadece niye sargı var burada ya? 2P'ye karşı giden. Belki başladığım yere dönebilirim. Bu şimdi mi söylenir be piç? Şuraya gidelim. Bu ne lan? Bura ne lan? Orada bahçe şerefsizin teki her seferinde dükkana gitmek için bu koridor kullanıyor. Her seferinde bana laf sokup duruyor. Bugün bana pirinç kek yemekten kül aldığımı <laughs> söyleyecek kadar patavatsız davrandı. Bir daha olursa yüzüne bir kase dolusu hamur yiyecek. <laughs> İyiymiş bura. Unutmayan diye buraya kaydedelim. Bir dakika, nereymiş bura? Ninenin pirinç kekleri. Tımarhane. Tımarhane bu mu ama? Neyse hadi sorgulamayayım. Hadi. Hadi tımarhane oluversin. Hadi. Bir tane gerizekalıyı mal ettik. Burada nasıl zıplıyoruz? Ha tamam böyle. Senin ben bağırmanı sikeyim piç. Ne bu mu? Hangisi Tövbe estağfurullah ya. Notu alalım. Oğlum bu efekt hiç azalmıyor. Niye? Tamam şu açsın. Müzik de olsun biraz. Tamam ya. Böyle olsun. Ben nereye gidiyorum ya? Ben bayağı yanlış gelmişim. Şimdi buralarda bir şey yok. Konuşabiliyoruz. Nereye gittiğini bildiğinden emin misin kızım? Her şey yolunda. Teşekkür ederim. Not alalım. Kasaba girelim. Bu ne parçası lan? Kaburga mı bu direkt? Dokkaebi pazarına geldik ama girmeden bir etrafa bakalım. Not. Tamam, başka bir şey yok. Ne haber lan piç? Sessiz bir sorun da insan dilini gölge kedi mi kuyuttu? Siz gerçekten bir Dokkaebi misiniz? Şaşırdın mı? O zaman sence neden buraya Dokkaebi pazarı diyorlar? Bilmem. Bu gece daha fazla tuhaflaşamaz derken yanılıyormuşum. Öyle ev alabalı bakacak mısın yoksa ne istiyorsun söyleyecek misin? Çok özür dilerim. Bir arkadaşım zehirlendi. Yardıma ihtiyacımız var. Bin bir çeşit zehir var. İlacın adını biliyor musun? Plazmatonik. Plazma lan amına koyayım. Adı plazmatonik. Evet eminim. Durum o kadar kötü yani. Nasıl yani? Plazmatonik garabet zehrini atmana yardımcı olur. Başına ciddi bir iş almış gibi görünüyor. Peki yardımcı olabilecek misiniz? Fazla vaktimiz yok. İyi haber şu ki garabet zehri hareket etmediğin sürece yavaş ilerler. Umarım arkadaşın olduğu yerde duruyordur. Ve evet sanırım senin için bir şeyler hazırlayabilirim. Şimdi bir bakalım. Biraz ondan, biraz şundan, azıcık da jinda saçı ve sorun ne? Bitmiş. Ne bitmiş? Bu ilacı yapılmak için ginseng gerekir ama elimde hiç kalmamış. Ginseng mi? O nedir? Ginseng diyorsunuz. Yaşlı bir Dokkaebi'nin gücünü, kuvvetini... Aaaa. <laughs> Iy. Bunu bilmesem de olurdu. Nereden bulabilirim bu ginseng dediğiniz şeyi? Şu an bir pazarsın. Git alışveriş yap. Bana o alttan biraz getirmediğin sürece plazmatonik hazırlayamam. Kaydedelim. Hım. Ne bakıyorsun reis?
누구지?
Harbi kimdi lan o? Ucubeye bak. Amına koyayım. Videonun başına kaymak için nasıl rol kesiyorum. Biliyorum bu pezevenk zaten. <laughs> Kimin işi değil ki oğlum bu. E gitmiş. Şimdik. Aktar'a nasıl giderim? Aktar'da var gibi duruyor. Aktar'da var büyük ihtimal zaten. Şimdicik. Ah hırdavatçı. Nenenin kekleri evet. Öl ulan öl. Ölürsen benim de işime gelir amına koyayım. Şimdi ninenin pirinç keklerinden hırdavatçıya gideceğiz büyük ihtimal. Bu ne? Bu şey dükkanın anahtarının nerede olduğunu gösteriyor olabilir be. Evet. Abi burayı demiyor muydu işte ya? Ha. Oğlum öyle gizli saklanır mı? Piç. Buldum. Kim geldi? Kasap geldi. Kasap. Abi ne alaka? Yalan olmasın arkamızdan pat diye geldiğini hiç hatırlamıyordum. Bunu ben de bilmiyorum. Bakarız bir ara. Burayı çok hızlı geçtim. Etrafa bakınayım. Nere bura? Alt geçit. Kocaman silah. Bir dakika çikolata ya. Aha. Bir çeşit çalışma masası buldum. Topladığın eşyalarla McGivern'ı konuşturmayı denesene. McGivern'lık derken Amerikan dizisi işte. Hani eşyaları topluyor da boş ver. Gerçekten <laughs> ben de bilmiyorum bu arada kim o? Yaşın düşünce bilmemen doğal sanırım.
Abi bu ses ne bu? Mac Greer mıydı? Neydi ismin adamın ya? Gıvayer miydi? Neydi oğlum? Ha, MacGyver. Dur. Kimmiş bu adam? Tanımıyorum. Yok oğlum yok. Ha, efekt. Ya, efekt de o kadar sıfırlanmasın ya. Ha, tamam. Şimdi kaydedelim. Kayıtta bakalım. 9 dakika. Tamamdır. Şimdi buradan nereye çıkıyoruz? Hırdavatçı'ya. Hırdavatçı'dan çıkmadan şuraya bir gireyim. Şuralarda bir şey vardı çünkü hatırlıyorum. Tamam burası. Ah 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 ah. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Abi ne yapıyorsun sen orada ya? Kodumun manyağı korkuttu beni. Abi burası... Bu boş yer ölüyormuşum ya. Kedi mi? Kedi? Ne oluyor lan? Ve bu ne lan? Bu kim? Bir plan üzerine çalışıyor gibi görünüyor. Ha buraya nasıl girdin? Affedersiniz efendim. Acaba neyle meşgul olduğunu sorabilir miyim? Bu seni alakadar etmez. Şimdi soruma cevap ver. Sen kimsin amına koyayım da? Ne bu? Bir kopmuş sayfa aldım. Bakalım. Ben 12 yaşındayken boş biri. E bu ne oğlum? Hırdavatçı. <laughs> Evet.
Sen de mi ayı avlamak? Ayı avlamanın yasak olduğunu biliyorsun değil mi? Yani bana değil tabii. Ama adam ilgileniyorsun. Bütün ihtiyacın olan biraz misina, bir kutu çivi ve biraz da güçlü tutkal. Bunları çivi diken yapmak için kullanabilirsin. Onları yere koy. Ondan sonra hiçbir hantal hayvan onlardan kurtulamaz. Güneybatı. Güneybatı neresi? Evet. Evet. Allah razı olsun. Fare kapanı. Şimdi. Güneybatı, güney, batı. Deniz mahsulleri buradan alacağız. Hırdavatçıdan şey alacağız. Peki ben bir fare kapanını nereden bulabilirim? Bir fare olsam ne yapardım <laughs> falan. Rollerine girmeyeceğim. Bulamıyorsan yapma oğlum. Allah Allah. Merhaba, burada kimse var mı? Dükkan boş gibi duruyor. Bu ne? Panzehirine sokayım. Bu ne? Oh, 3'te 3 panzehir. Aradığım şey bu olabilir mi? Sanırım buldum. Artık Bay Dokkaebi'nin yanına dönerim. Ben bir Dokkaebi'den önce şeyle uğraşmak istiyorum ya. Varsa bir tıpan, tıpan. Tıpan ne ya? Dur. Bu bölüm sıkıcı olur büyük ihtimalle. Çivili dikenler. Ha, çivi dikenler. Çivileri bükün ve öbekler oluşturmak üzere onları birbirine takın. Öbekleri bir araya getirmek için çivi tel kullanın. Son olarak çivi öbeklerini güçlü bir yapıştırıcı dökün. Çivi dikenleri birkaç ağacın gövdelerinin alt kısmına sarın ve avını tuzağa doğru çekin. Tuzak onları dolanacak ve yaralanın. Harika. Hah, kutu çivi burada. Şimdi fare kapanı. Fare kapanı. İnşallah adam burada değildir ya. Tamam. Burada fare kapanı yok. Şöyle bir etrafa bakınarak başlayalım. Şimdiki spreyim var. 2 sağlık, bir sağlık. Bence ben bir yerlerden bulurum ya. Almaya hiç gerek yok. Şimdi deniz mahsullerine gideceksem şöyle gideyim. Ne oluyor? Bir şey geliyor.
Hadi siktir git. Bu arada bilerek yaptım böyle yani. Tamam girdim. Espresso gitti boş yere ya. Ha tamam çık. Kapama şunu be. Tamam harika. Bu da olur. Şimdi ben deniz mahsulleri yanı tarafındayım. Ablam. Ha tamam. Dedim ya şey mi yok? Ha. Misinayı da bulduk. Şimdi oturup düşünelim. Bir fare tuzağı nerede olur? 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 Şurada yok. İnşaat yerinde olabilir belki ya. Bir bakmak lazım. Çık şuradan. Şimdilik. Araştır. Gereksiz. Gereksiz. Tamamdır. Burayı sıfırladık. Toptancı pazarı. Toptancı pazarında vardır bir şey daha. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ha, giremiyorum. Giremiyorum. Kahpenin dölü. Beni bir yere sok artık. Sok. Tipsize bak. Tipine sıçayım. Abi toptancıya bakacaktım. Nereye geldim? Hiçbir fikrim yok şu an. Abi bizim şey abla gitmiş ya. Ha dur espresso alabiliyorsam alayım şuradan. <laughs> Başını al dedi. Tamam şuraya baktık. Belki bizim geri gelmemizi şey yaparlar mı acaba? Hani tıklatsam kapıya. Gel, hoş geldin bacım. Demiyorlar. Ölme. Dur ölme Karabaş. 2 dakika ölme.
Hani ağzını burnuna bir tane yapıştıracağım Allah'ım. Giyim kuşam, giyim kuşamla. İşte girdik. Şimdi şuraya bir bakalım ilk. Şurayı bir... Ne bakıyorsun ablam? Kuru temizlemeye ihtiyacınız var mı? Kan lekelerini bile çıkarabiliriz. Aa. Kopmuş sayfa. 500 won. Çikolata güzel. Bu ne? Gene bir şey etkinleştirdik ama ne bilmiyorum. Burada su var. Tamam. Manavdan enayi iyi kekledik. Buraya hiç gelmiş miydim ya? Dur bakalım. Gelmişsin de amına koyayım. Hiçbir şey yok burada ben. Aha. Buradan da şu yukarı çıkarız gibi duruyor. Fırın. Ne oluyor lan? Aa, bu ne? Burada bir şey parlıyor. Fare kapanını aldım. Dikkatli olmayın. Parmaklarımı kıstırabilirim. Tamam. Şimdi bizim hırdavatçı nerede? Burada niye dolaşıyor ya? Yeni pirinç keklerinden. Şuraya, şuradan şuraya. Hırdavatçı neredeydi be? Abi koştursam Shadow telefona bir bakalım. Bu kim? Arayalım. Merak ettim kim olduğunu. Jang Mi. Az da olsa Grimsenk bulabildim. Haber edeyim dedim. Bir gram daha bulabileceğim. Ne alaka lan? Dur bakalım. Aradık. Öldü herhalde. Garibanım. Ben ölürken telefonla chatleşiyorum burada. Allah'ım. Mina şu an meşgulüm, seni sonra ararım. Oğlum sen kimsin lan sen? İşte tanıdık da gelmiyor. Tamam kapat. Gitti eleman. Hala burada. Hala niye burası? Bana enerji verecek bir şey de yok. Buraya gelir mi acaba?
Alaka. Milano avokado. 89 hayal kırıklığı mı? Oğlum saçmalayın. Vallahi döveceğim şimdi birinizi. Enayi atlattık. Ninem gel, ben geldim ninem. Tamamdır. Şimdi aç. Buradan niye ses geliyor? Abi 3 tane can şeyim var. Aslında hasar alma imkanım var. Çıktık. Çıktık yine yollara taşıyor sözler. Ben buradan nereye çıkmıştım ya? Buraya mı? Bakalım. Gel aslanım benim. Bir fare kapanı buldum. Takas etmek ister misiniz? Tabii ki. İşte yapıştırıcın. Aha. Beleş bir mal aldık. Yok beleş değil lan. Tamam. Şimdi şunu da yapalım. Belli ki buranın sahibi çeşitli tuzaklar yapmak için bu tezgahı kullanıyormuş. Ben de bir şey yapmayı deneyebilirim. Çivi dikenler. Çivileri tamam. Buna koyduk. Hadi yapalım oğlum. Mal mısın? Tamam. Otur. Ne bu? Aşağı. Aşağı. Bitti mi? He. Demiş daha. Yan. Yukarı. Hı hı. Sol. Yanlış yaptım. Yapma. Hayır. Ben de tam şey diyordum. Yanlış yapsam ne olur diye. Komple baştan mı yapıyoruz? Dur hemen. Hemen. Hemen hemen. Hadi. Ne bu? Aşağı. Ne bu? Sol. Tamam. Geç. Ne bu? Yukarı. Ay aşağı bastım. Elimi sikim. Elime elime. Hadi hızlı yapam. Hızlı yapmayayım. Doğru yapam yeter. Aşağı. Sol. Tamam. Yukarı. Yukarı. Tamam. Tamam. Aşağı. Yukarı. Bitti. Oh şükür. Tamam. Belki yapışkan sayesinde battıkları şey her ne olacaksa ona iyice yapışırlar. Çivili dikenleri hazırladım. Bu şey peşinden gelen ne olursa yavaşlatacaktır. Umarım kullanırım. Kullanmak için yaptım bir de. Şimdi Dokkaebi pazarına geri döneceğiz. Nereden döneceğiz? Oradan döneceğiz. Tamam.
24 dakika Dokkaebi'den bir şey alıp göstermek için uygun zamanımız var. Kasap geliyor. Kasap geliyor. Koş. Koş. Dokkaebi'ye gir yeter. Ben geldim paşam. Merhaba, bir şey buldum. Aradığınız şey bu mu acaba? Getir bakayım. Tamam. Kim çözüyor? Hazır. Fiyatı konuşalım. Sıkıntılı getirdim. Müthiş bakalım. Getirdiğin zahmeti sana yine de hesap kitap için. Hayır çakma lütfen. Yapma. Hayır yapma. Bir dur. Geri zekalı. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Durdurun lütfen. Hapis kardeşleri bana bu akşam birkaç ölümlü buradan geçer demişti. Hatta ona gerçek bir isim verirsem kellem vücudumda kalabilirmiş. Sen de mi tehdit ederim be? Bayağı bir anlaşma değil mi? Öyle mi Mina Park? Kar kar. Abi. Uğursuz bir atmosfer tüm pazarı ele geçirdi. Abi sen tam gerizekalısın ya. Ne bok yiyeceğiz? Ulaşamıyoruz. Yarrağı yedik. Uğraşamıyoruz. Yarrağı yedik. Ulaşamıyor. Yarrağı yedik. Neyse hadi kaydet şunu ya. <laughs> Tamam, burada bitsin video burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu video birazcık kötü oldu. Yani sıkıcı oldu ama yapacak bir şey yok. Her zaman da heyecan olmaz bir oyunda. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Tekrar söyleyeceğim ama lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.